Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber aklınızdaki kişi bugün hayatında neler yaşıyor ve siz neler yaşayabilirsiniz, bunlara bakacağız. İlahi güçten en net bilgileri alarak aktarabilmek için niyetimi alıyorum. Enerjiye dahil olmak için niyet almanız yeterli olacak. Kanalıma abone olup alma verme dengesini sağlayan arkadaşlarım için niyet alarak his yüklemesi yapıyorum. Bu videoyu beğenerek de bana destek olabilirsiniz. Bugünkü his yüklememiz sistemin verdiği mesajları nasıl anlayacağınızı bilmek ister misiniz? Hayatınızın her bir alanına, her bir hücrenize ve 4 inanç seviyenizin her birine niyet aldığınız andan itibaren yüklemesi yapılacak. Hemen başlayalım. Öncelikle aklınızdaki kişi bugün hayatında neler yaşıyor dediğimizde sarmaşık ruhu olarak geliyor. Karmaşa ve karışıklık, çevreni sarmalayan sorunlar, sarmaşık çözülemeyen ve seni sarıp sarmalayan problemlerin habercisidir dedi. Kararsızlık kartıyla beraber. Bugün enerjisinde aslında yaşadığı şeylerin içerisinden nasıl çıkacağını bilemeyen, kararsız enerjilerde olan, birazcık böyle melankolik enerjilerde olan bir aklınızdaki kişi var diyebiliriz. Bu daha çok karar verememe sebebi, kafasının karışık olma sebebi toplumsal durumlarla alakalı olabilir. Toplumun belirlediği kurallara uymak ve kendi isteği arasında gidip gelen bir enerji ortaya çıkarıyor olabilir aklınızdaki kişi. Genele baktığımızda aslında ciddi bir kararsızlık ve içinden çıkılmaz bir durumun içerisinde olduğunu düşünüyor. Gerginlik kartıyla gerginlik yaratılacak olaylar veya durumlar, yaşanacak olan olayları sakinlikle yatıştırmak dedi. Evet, burada aslında kendini tutan enerjiler de geliyor aklınızdaki kişi. Daha çok orta bir, yani daha doğrusu dengede kalmaya çalıştığı bir süreçte. Ama burada daha çok çevresini dinlemek istemeyen bir enerji var. Ama bazı kalıplarından kaynaklı burayı dinlemek zorunda kaldığı, iki tarafı da dengelemek zorunda kaldığını düşünen bir aklınızdaki kişi var. Birazcık toplumsal durumlarla kendi duyguları, hisleri arasında, düşünceleri arasında gidip gelen bir enerjisi var diyebiliriz aklınızdaki kişinin. Şimdi ayrıntılı olarak bakarsak eğer bugün hayatında neler yaşıyor dediğimizde. Şimdi para kraliçesi güvenilir ilişkilerden, sağlam temellerden, yaşama sevincinden bahseder bize. Şimdi buraya baktığımızda aklınızdaki kişi bugünün enerjisinde daha çok böyle maddi olarak da manevi olarak da kendini güvende hissetmeye çalışan bir durumun içerisinde. Özellikle birçok kaybı olabilir bu yakın geçmişte kayıp yaşamış olabilir. Hayatından çıkan kişiler olmuş olabilir ya da isteklerini gerçekleştiremediği, ümit ettiği ama ümit ettiği gibi gerçekleşmeyen bazı durumların içerisinde kalmış olabilir.
Özellikle Kılıç Prensi ile beraber, Kılıç Prensi eşten kaynaklanan, partnerden kaynaklanan sorunlardan bahseder. Tartışmalardan bahseder, huzursuzluk durumlarından ve eleştirel durumlardan bahseder. Şimdi bu kişinin hayatında Tılsım Kraliçesi gibi enerjilerde olan biri olabilir. Bu kadın ya da erkek olarak alabilirsiniz. Hiç fark etmiyor. Kendi durumunuza göre alın lütfen. Yani kendini güvende hisseden, maddi ya da manevi olarak ya da ikisi beraber birçok şeyi halletmiş bir kişiyle ilgili anlaşmazlıklar yaşamış olabilir aklınızdaki kişi ve burada arkasını dönüp giden ya da gitmek zorunda kalan bir enerji oluşmuş ve bunun üzüntüsünü yaşayan bir aklınızdaki kişi var diyebiliriz. Bir kart daha alacağım burada. Neden diyelim? Neden bunlar yaşanmış? Şimdi şöyle söyleyebilirim. Budala kartıyla, budala kartı başlangıçlardan bahseder ama buradaki başlangıçlar birazcık şeydir. Şimdi Joker'de şöyle biraz böyle şeydir başlangıcı. Düşünmeden yapılan bir başlangıçtır. Değerlendirmeden yapılan bir başlangıçtır. Duygularla hareket edilen, çaylakça yapılan bir başlangıçtır. Ve burada yapılan, atılan adımlar, yapılan başlangıçlarla ilgili hesaba katılmayan bazı şeyler bu ilişkiye zarar vermiş olabilir. Şimdi bu enerjinin ortaya çıkma sebebine yakın gelecekten son ne yaşadınız, ne yaşandı dediğimizde Asa dokuzlusu, para ikilisi ve imparator kartı geldi. Şimdi Asa dokuzlusu, değnek dokuzlusu bize korkudan bahseder, duvar örmekten ve yorgun düşmekten bahseder aslında. Burada şunu söyleyebilirim. Para ikilisi dengeye gelememek, dengeye gelme isteğinden bahseder. Ama yakın geçmişte özellikle İmparator kartıyla beraber, İmparator kartı da aynı bizim biraz önce söylediğim o ahlak kartındaki gibidir. Otoriteden bahseder. Bu otorite baba da olabilir ya da aslında kişilerin kültürel olarak konuşamadım. Kültürel olarak birbiriyle uyumlu olmama durumu olabilir. Ya da toplumun çok da uygun görmediği ya da görmeyeceği bazı kurallar içerisinde birbirlerine uymayan bir ilişki içerisinde olunabilir. Bu durumları ilk etapta bu ilişkiye başlarken, bu durumun içerisine girirken düşünmemiş ya da çok önemsenmemiş olabilir ama yani işte denilir ya, ben seviyorum tamam kimse umurumda değil, işte aileler onlar bunlar beni alakadar etmez denilip ilişkilere başlanır. Ama o durumların içerisindeki o yorucu enerjiler, farklı durumlar ortaya çıktıkça tabii ki ilişkiler yıpranabilir. Burada birazcık ya ben her şeyin üstesinden gelirim enerjisindeyken aslında öyle de değilmiş denilen bir durumun içerisinden geçilmiş olabilir. Baskı kurulmak istenmiş olabilir bu ilişki içerisinde. Bir taraf baskın olup diğer tarafı yönetmek istemiş olabilir. Yani İmparator kartını çoğu zaman şunu söylerim. Egodan bahseder. Ego çok güzel bir şeydir ama dengesini bozduğunuzda her şeyde olduğu gibi ego böyle çok yaralayıcı Biraz böyle vicdansız enerjileri de, merhametsizlik yapılacak enerjileri de dönüşebilir. O yüzden burada birazcık yorucu bir enerji ortaya çıkarmış diyebiliriz. Şimdi bu durum yakın gelecekte aklınızdaki kişinin hayatına neler getirir dediğimizde. <laughs> İki büyük arkana geldi. Dünya kartı ve çarkıfelek, kader çarkı. Kupa dokuzlusuyla beraber aslında güzel. Neden? Aslında dememin sebebi de şu, karmik bir durumun içerisinden geçiliyor olabilir, geçilecek olabilir. Kupa dokuzlusu hayal ettiğiniz şeylerden bahseder. Hayallerimizden, gerçekleşmesini istediğimiz duygu ve durumlardan bahseder. Artık burada yeni bir başlangıç yapılması gerektiğinin farkına varan bir aklınızdaki kişi olacak ve kadersel bazı kararlar alacak bir aklınızdaki kişi olacak. Bu yeni bir başlangıca adım atmak olarak görünüyor. Ama tabii ki buradaki adım değişiklik gösterebilir. Çünkü kader çarkındaki değişim ve dönüşüm, nasıl söyleyelim? Bazen güzelliklerle olurken bazen de yorucu enerjilerle de olabilir. Bu durum, şu an yaşadığı bu enerjiler sizin hayatınıza nasıl yansıyor ve nasıl yansıyacak? Buna bakalım. Tılsım ası geldi. Şimdi para asıyla beraber tılsım ası mutluluğa giden başlangıçlardan bahseder. Uzun vadeli ilişkilerin başlangıcından bahseder. Sistemin de verdiği fırsatlardan bahseder diyebilirim. Şu an enerjisine baktığımızda aslında siz yeni bir başlangıç isteği içerisinde olabilirsiniz. Daha güvenilir, daha mutlu olacağınız, daha iyi hissedeceğiniz şekilde yeniden başlamak istiyor olabilirsiniz. Böyle bir umudunuz, ümidiniz de olabilir. Yani bu durumda olmanızın sebebi kılıç üçlüsü geldi. Kılıç üçlüsü evet üçlü durumlardan bahseder. Yakın geçmişte yaşadığınız. Şimdi buradaki durum aklınızdaki kişinin hayatında biri olabilir. Böyle bir üçlü durum olabilir. Ailesi olabilir ya da çok fazla toplum kartı geldiği için toplumun çok da uygun görmediği bir durumun içerisinde kalmış olabilirsiniz. Bu yüzden yaşadığınız acılar, sıkıntılı süreçlerin olduğunu söylüyor zaten bize. Ki aklınızdaki kişi de bu süreci çok iyi yönetememiş gibi görünüyor. Şimdi bu durum sizin hayatınıza neler getirebilir yakın gelecekte dediğimizde de Kılıç Şövalyesi ile beraber Kılıç Şövalyesi birazcık mesafeli süreçlerden, soğumadan, biraz da kavga enerjisinden bahseder bize. Buraya bir kart alacağım. Neden diye. Çünkü onun hayatına yeni bir başlangıç olacaktı. Adalet, Kılıç Beşlisi, Asa Yedilisi. Yani şöyle söyleyebilirim. Kendinizle savaştığınız bir sürecin içerisinden geçerken aynı zamanda üçüncü kişilerin çıkardığı sorunlarla da mücadele edeceğiniz bir süreç olacak. Burada ilahi adaletle ilgili yani şöyle söyleyebilirim. Kılıç ası geldi. Kılıç ası açık konuşarak problemleri çözme süreçlerinden bahseder. Burada adaletsizlikle ilgili siz de bazı konularda adaletsiz davranmış ya da davranacak olabilirsiniz aklınızdaki kişiye karşı. Burayı kötü algılamayın. Şöyle, Şimdi yaptığı bazı şeyleri tek taraflı değerlendirip yargılıyor olabilirsiniz ya da yargılayacak olabilirsiniz. Bu noktada da belki farkına varamadığınız, size söylemediği ya da size gösteremediği bazı, göstermediği bazı şeyler arka planda gelişiyor olabilir. Burada birazcık siz de daha dengede olmaya, yaşadığınız sıkıntılarda, aslında bu videolarda, açılımların hepsinde bunu söylüyorum. Yaşadığınız olaylarda yargılayıcı olmadan, başta kendiniz ve çevrenizdeki insanlar olmak üzere yaşadığınız olaylarda gözlemci olmaya, başkalarını suçlamak yerine bu ilişkiyi ya da bu tarz durumların içerisine neden giriyorum, neden böyle bir enerji yayıyorum da bu kişiler ya da durumlar benim hayatıma geliyor diye bir sorgulama yapmanız gerekiyor. Gözlem yapmanız gerekiyor. Yargılama yapmamanız gerekiyor. Kendinize ve karşınızdaki kişilere merhametle yaklaşarak bu durumu yönetmeniz gerekiyor. Çünkü diğer türlü yaptığınız her yargılama sisteme ben bunu kendi hayatımda deneyimlemek istiyorum demektir ve bu size zorluklar getirmekten başka bir şey yaratmaz. O yüzden gözlemci olmaya çalışın lütfen. Birazcık sıkıntılı bir süreç bekliyor sizi diyebiliriz bu durumla ilgili. Şu an için en azından. 1, 2 ve 3 olarak kart seçin lütfen. Bugünün enerjisinde siz neler yaşayabilirsiniz? Nelere daha çok dikkat etmeniz gerekiyor? Bunlara bakalım. His yüklemesi, sistemin verdiği mesajları nasıl alacağınızı, anlayacağınızı bilmek ister misiniz de? Hayatınızın her bir alanına, her bir hücrenize ve 4 inanç seviyenizin her birine niyet aldığınız andan itibaren kanalıma aboneyseniz bu videoyu da beğenin lütfen. Yüklemesi yapılacak. Bir seçen arkadaşlarım. Bağımlılık Kupa Kraliçesi ile beraber. Bugün enerjisinde daha çok böyle duygusal olduğunuz bir süreç olacak. Sezgilerinizde, bilinçaltınıza döndüğünüz bir gün olabilir sizin için. Biraz fazla duygusallık da yaşayacak olabilirsiniz. Ama bu noktada bağımlılık çalıştırdığınız kişi ya da durumlara karşı bir değerlendirme yapmanızda fayda var. Sezgisel olarak bazı şeylerin farkına varıyor olabilirsiniz. Özellikle duygusallıkta biraz üzüntü tarafına kayacak olan arkadaşlarım olursa burada daha çok olaylardan çok duyguya odaklanmanız gerektiğini söyleyebilirim. Çünkü burada belki de yani kartın bize verdiği mesaj kişilerden bağımsız aslında bağımlılık çalıştırdığınız bir yani bağımlılık duygunuzdan kaynaklı. Neden bağımlılık duyarsınız? Güven probleminiz vardır vesaire vesaire birçok şey söyleyebiliriz. Bu bağımlılık durumuyla ilgili kendinizi değerlendirmeniz gerekiyor. Konuşamadım. İkiyi seçen arkadaşlarım, pusula ve savaş arabası. Aslında bugün çok net bazı kararlar alacak olabilirsiniz. Yeni bir karar alacağınız, yeni bir yön belirleyeceğiniz bir süreç olabilir. Savaş arabası artık harekete geçme durumundan bahseder.
Burada daha çok, yani birçok anlamı var söyleyebiliriz. Bilinçaltı durumlarından da bahseder ama daha çok bugün enerjisinde artık gerçekten ne istediğinizin farkına vardığınız ve o pusulayı net belirlediğiniz, yönüm bu taraf dediğiniz ve o yola çıkmak için kalpten adım attığınız bir gün olacak diyebilirim. Çok güzel geldi burası. Üçü seçen arkadaşlarım. Para onlusu, tılsım onlusu, affetmek kartıyla beraber. Şimdi para onlusu, tılsım onlusu bize hayat arkadaşını bulmaktan bahseder. Zevkle yaşanılacak güzel, mutlu süreçlerden bahseder. Tamamlanmaktan bahseder. Ama burada şunu söyleyebilirim. Burada daha çok üçü seçen arkadaşlarım, sizin bugünün enerjisinde hissedeceğiniz şey daha çok kendi çocukluğunuz olabilir. Şimdi resme de bakarsanız eğer klasik tarottan biraz daha farklı resmedilir bu destede. Çok da güzel bir deste bu deste. Burada daha çok böyle kendi çocukluğunuzda, kendi çocukluğunuzda yaşadığınız ya da yaşayamadığınız şeyleri değerlendirdiğiniz ve bir bakıma ailenizi ya da atalarınızı affettiğiniz ya da onları onurlandırdığınız bir gün olacak diyebilirim. Bu konular daha aktif olabilir sizin için. Kolektif bir açılım, hepsiyle uyumlanamayabilirsiniz. İçerisinden mesajlar almaya odaklanın lütfen. Hoşunuza gidenleri aldım, kabul ettim deyin. Hoşunuza gitmeyenleri de sisteme sevgiyle iade edebilirsiniz. Bir tane de olumlama alalım bugün için. Bugünün olumlaması da her şey olabilecek en güzel şekilde ve en doğru zamanda gerçekleşiyor. Hayatın akışına güveniyorum. Her şey olabilecek en güzel şekilde ve en doğru zamanda gerçekleşiyor. Hayatın akışına güveniyorum diyoruz. Harika bir gün olsun. Kimseyi yargılamadığınız, başta kendiniz olmak üzere, gözlemci olduğunuz, sevgi enerjisini yaydığınız ve kat kat size döndüğü bir gün olsun. Harika bir gün olsun. Teşekkür ederim vakit ayırdığınız için. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.